Örneğimizde eğimi eksi 2 bölü 3 olan ve A noktasından geçen doğrumuzun denklemi sorulmuş. Bunu formülle yapabiliriz. İsterseniz formülü şöyle yazabiliriz. Y eksi eksi 1 eşittir eksi 2 bölü 3 x eksi 3 şeklinde buradan işlem yaparsanız bu doğrumuzun denklemini bulabiliriz. Fakat biz pratikten çözmeye çalışalım. Hatırlayalım. Eğimi eksi 2 bölü 3 ise arkadaşlar bu doğrumuzun denklemi mutlaka 2x artı 3y diye başlaması gerekir. Niçin böyleydi? Ax artı by artı c eşittir 0 doğrularında eğim eksi a bölü b'ydi. Yani x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksiyle çarpılmış haliydi. O halde eğim eksi 2 bölü 3 ise bu doğru mutlaka 2x artı 3y şeklinde başlaması gerekir. Sabit terimi kaç? Sabit terimini bulabilmek için de A noktasını kullanacağız. X yerine 3, y yerine eksi 1 yazarsak bakın burası 6 yapar. 3 çıkartırsak eksi 3 olduğunda 3. Eşitliğin 0 olabilmesi için buraya eksi 3 yazmamız gerekir. O halde bunları çekersek doğrumuzun denklemi bakın 2x artı 3y eksi 2 olması gerekir. Aynı şekilde bir örneğimiz daha var. Bakın burada eğimimiz bu sefer 5 bölü 2. Eğimi 5 bölü 2 ise doğrumuz mutlaka 5x eksi 2y şeklinde başlayacak arkadaşlar. Dikkat edin, bu eğimi pozitiftir. Eksi b bölü a'dan bir eksilik gelecek. O eksiliği de y'nin önüne koydum. B noktasından geçmesi gerekiyor. B noktasının koordinatlarını yazalım. 4'e 2. X yerine 4, y yerine 2 yazarsak. Bakın burası 20 yaptı. Eksi 4 eşittir. Bakın 16 yaptı. Demek ki burası toplam 16. Eşitliğin 0 olabilmesi için arkadaşlar. Demek ki eksi 16 yazarsak bu doğrumuzun denklemini bulmuş oluruz arkadaşlar. Arzu ederseniz formülle de soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Örneğimizde bir D doğrumuz verilmiş. B noktasından geçiyor. D doğrusunun denklemini bulmamız isteniyor arkadaşlar. Dikkat edin, bu bir dikdörtgen olduğuna göre arkadaşlar bu noktamız 4,0 noktası. Dik çizersem burası da 0, eksi 2 noktası olması gerekir. Yani burası 2 birim, 4 birim, 4 birim. Dikkat edin, bunlar birbirlerine paralel. BC bunun orta tabanı gibidir, 2'dir. O halde buranın da 4 olması gerekir. Burası 0, eksi 4 olması. Aynı şekilde burası da 8,0 olması gerekir arkadaşlar. Bu aşamada soruyu istediğimiz gibi çözebiliriz.
Yani x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bularak x bölü 8 artı y bölü eksi 4 eşittir 0, pardon 1 diyerek doğrumuzun denklemini yazabiliriz. Bu yöntemlerden bir tanesidir. Ya da bu doğrunun eğimine bakarız. Eğim açımız alfa. Tersten burası da alfadır. Bakın eğimimiz 1 bölü 2. Eğimi 1 bölü 2 ise doğrumuz mutlaka x eksi 2y şeklinde başlaması gerekir. X eksenini 8'e 0'da kestiğine göre buranın buraya 8 buraya 0 yazdığınıza göre eksi 8 de gelmesi gerekir. Çünkü 0'a 8'den geçmesi için y'ye 0 yazdığınızda x'in 8 çıkması gerekir. Doğrumuzun denklemi bu şekilde yazılabilir. Buradaki yeşil doğruyu da düzenlerseniz sağdaki denklemi elde edersiniz arkadaşlar. Parametrik denklem bir doğrunun x ve y değişkenleri dışında üçüncü bir değişkenle ifade edilmiş şeklidir. Bu parametrik denklem 3, 4, 5 değişik sayılarda parametreler de alabilir. Parametrik denklemi arkadaşlar, örnek verecek olursak mesela x eşittir 2k artı 1 ve y eşittir 6 eksi k şeklinde böyle bir parametrik denklemimiz olsun. Peki böyle bir parametrik denklemi nasıl olur da biz bildiğimiz kartezyen denklemlere çevirebiliriz? Bunun genel prensibi parametrelerden kurtulmaktır arkadaşlar. Artık bu parametreleri eşitleyerek ya da karelerini alıp eşitleyerek bir şekilde bu parametreleri kurtulmamız gerekiyor. Buradan k'yı çekelim. K buradan x eksi 1 bölü 2'dir. Alttan parametreyi yalnız bırakırsak k buradan 6 eksi y'dir. Bakın üstteki ve alttaki parametreler birbirine eşit. K'lar birbirine eşit olduğuna göre bunları eşitlersek x eksi 1 bölü 2 eşittir 6 eksi y diyecek olursak işlemleri yapalım. X artı 2y eksi 13 eşittir 0. Bu doğrumuzun denklemidir arkadaşlar. Örneğimizde bir doğrumuz verilmiş, parametrik denklem şekilde verilmiş arkadaşlar. Eksenler arasında kalan alan kaç birim karedir diye soruluyor. Bütün geometrik sorularındaki doğru denklemleri parametrik denklem şeklinde verilerek sorulabilir arkadaşlar. İşlemi yapabilmek için öncelikle bildiğimiz kartezyen koordinatlardaki kartezyen denklemine çevirelim. Burada t üst tarafta x'i bırakacak olursak x eksi 10'dur. Alt tarafta t'yi çekecek olursak t eşittir eksi y bölü 2'dir. O halde bizim bildiğimiz denklem şekline getirecek olursak 2x eksi 20 eşittir eksi y. Yani 2x artı y eksi 20 eşittir 0 bizim doğrumuzun denklemidir. Bize eksenlerle arasında kalan alan soruluyor. O halde grafiğini çizmeye çalışalım. X yerine 0 yazarsanız y'si 20 çıkar arkadaşlar. Y yerine 0 yazarsak bu sefer x'i 10 çıkacaktır. Şöyle düşünelim, 10 yaklaşık buralarda olması gerekir. Eğimi de bakın dikkat edecek olursanız eksi 2'dir. Sola yatık olması gerekir. Eksi 2. Bizden bu bölgenin alanı isteniyor. 20 ve 10. 20 çarpı 10 bölü 2'den 100 birim kare. Bu doğru ile eksenler arasında kalan dik üçgenin alanıdır. Örneğimizde bir A noktaları verilmiş. Bu A noktalarının geometrik yer denklemini bulunuz demiş arkadaşlar. Burada dikkat edecek olursanız bu bir parametrik denklemin farklı bir şekilde yazılmış halidir. K yerine K bir reel sayıymış. 1 yazdığınız zaman başka bir nokta, 2 yazdığınız zaman başka bir nokta, 3 yazdığınız zaman, 10 yazdığınız zaman farklı farklı noktalar gelecektir arkadaşlar. Ve bu noktaları yan yana dizdiğiniz zaman bir denklem karşımıza gelecek. Bu denklem K'ların kuvvetleri 1 olduğu için, yani kare, küp gibi ya da sinüslü kosinüslü ifadeler olmadığı için, birinci dereceden olduğu için çıkacak denklemin bir doğru denklemi olduğunu söyleyebiliriz. Burası A noktasının apsisi, burası da A noktasının ordinatı olacağına göre x eşittir k eksi 2, y eşittir 5 eksi 3k olacaktır. Bakın bu bizim bildiğimiz parametrik denklem şeklinde yazdık. Bunu kartezyen denkleme nasıl çevirebiliriz? K'ları eşitlersek x artı 2 eşittir. Buradan k'yı yalnız bırakalım. 5 eksi y bölü 3'tür. O halde 3x artı 6 eşittir 5 eksi y. 3x artı y artı 1 eşittir 0. Bu A noktalarının geometrik yer denklemidir arkadaşlar. İki doğru birbirine paralelse arkadaşlar eğimleri mutlaka eşittir. Başka bir ifadeyle doğrular paralelse eğimler eşittir. Eğimleri eşitse doğrularımız da birbirlerine her zaman paraleldir. Bu çift taraflı bir önerme arkadaşlar. D1 ve D2 doğruları böyle kapalı şekilde verildiği zaman arkadaşlar eğimlerini eşitlersek pratikte x'lerin oranı eşittir her zaman y'lerin oranına eşit gelmesi gerekir. Örneğimizde iki tane doğru denklemimiz verilmiş. Bu doğru denklemleri birbirlerine paralel olduğuna göre k kaçtır diyor. Burada tek tek eğimlerini bulup eşitleyebileceğiniz gibi bakın ikisi de kapalı denklem şeklinde verilmiş. X'in katsayılarını yani k bölü 1 eşittir y'nin katsayılarına oranlarsanız Bunlar paralel olduğuna göre K'yı rahatlıkla bulabilirsiniz. Burada sadeleştirirsek yukarıda eksi 2, burada 1 kalır. O halde K eşittir eksi 2 olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde A noktasından geçen ve alttaki doğruya paralel olan doğrunun denklemi sorulmuş. Bunu iki farklı yoldan çözebiliriz. Birincisi formülle çözebiliriz. Yani y eksi b eşittir m çarpı x eksi a şeklinde. Şimdi bunu şekil olarak şöyle söyleyelim. Bizim bir D doğrumuz var. Yani y eşittir 4x eksi 2 şeklinde bir doğrumuz var. Bir de A noktamız var. Bu A noktası bu doğruya ait değil. Dışarıda bir nokta. Pardon, 1 olacak. Bizden A noktasından geçen ve buna paralel olan bu yeşil doğrunun denklemi soruluyor. Yeşil doğru maviye paralel olduğuna göre eğimlerinin aynı olması gerekir. Yani bu m yerine biz 4 yazacağız. A noktasından da geçtiğine göre nokta olarak da A noktamızı kullanacağız arkadaşlar. O halde formülümüzde yerine yazalım. Y eksi eksi 1 eşittir 4 çarpı x eksi 2. Buradan y artı 1 eşittir 4x eksi 8. Buradan y eşittir 4x eksi 9 şeklinde yeşil doğrumuzun denklemini bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu soruyu daha pratik şekilde çözmek gerekirse. Şimdi aradığımız yeşil doğru mutlaka bu doğruya paralel. O halde eğimlerinin aynı olması gerekir. Eğim de arkadaşlar x'li ve y'li terimlerinden oluşur. Yani buralar eğimi etkileyen yerlerdir. O halde bizim bu yeşil doğrumuzun denklemi mutlaka y eşittir 4x şeklinde başlaması gerekir. A noktasında sağlayacaktı. X yerine 2, y yerine eksi 1 yazarsak, dikkat edin buraya. Bu tarafta 8 var. Burada da eksi 1 var. 8'i eksi 1'e eşitleyebilmemiz için bu sol tarafa sabit teriminin ne olması gerekir arkadaşlar? Eksi 9 olması gerekir. O halde yeşil doğrumuzun denklemi y eşittir 4x eksi 9'dur. Formülle yaptığımız işlemle aynı sonuca ulaştık. Örneğimizde A noktasından geçen ve bu doğruya paralel olan doğrunun denklemi sorulmuş. Biraz önce yaptığımız işlemle aynı şey olacak arkadaşlar. Ama bu sefer daha pratik şekilde çözelim. Bu doğruya paralel olan, yani 2x artı 3y eksi 2 eşittir 0 doğrusuna paralel olan bütün doğrular 2x artı 3y şeklinde başlamak zorundadır arkadaşlar. Eğim x'li ve y'li terimlerin katsayılarından oluştuğuna göre. A noktası da bu doğru denklemini sağlaması gerekir. Çünkü A'nın koordinatları bu doğru denklemini sağlayacak. Bu doğru üzerinde çünkü A. X yerine 1, Y yerine 7 yazarsak. Dikkat edin burası 21.
artı 2. Toplam 23. Eşittir 0 olabilmesi için buraya eksi 23 yazmamız gerekir. O halde doğrumuzun denklemi 2x artı 3y eksi 23'tür. İki doğru birbirine dikse arkadaşlar eğimler çarpımı eksi 1'dir. Aslında eğimler çarpımı eksi 1 olan doğrular birbirlerine mutlaka diktir arkadaşlar. Örnek vermemiz gerekirse y eşittir 2x artı 5 doğrusu ile y eşittir mx artı 4 doğruları birbirlerine dikse m kaçtır diye soruluyor. Dikkat edecek olursak bu doğrumuzun eğimi 2'ymiş. O halde 2 ile hangi sayıyı çarparsak bakın bu eğimimiz m eksi 1 yapar. Buradan m'nin eksi 1 bölü 2 olması gerektiğini bulabiliriz. Yani iki doğrunun eğimler çarpımı eksi 1 ise bu iki doğru birbirlerine diktir arkadaşlar. Örneğimizde bu iki doğru birbirlerine dik olduğuna göre P kaçtır diye soruluyor. Soldaki doğrumuzun eğimi 5. Sağdaki doğrumuzun eğimine bakalım. Sağdaki doğrunun eğimini bulabilmek için y'yi yalnız bırakmamız gerekir. Ya da x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı çarpı eksi dememiz gerekiyordu. O halde bu ikisi birbirlerine dik olduğuna göre eğimler çarpımının eksi 1 olması gerekir. Yani 5 çarpı eksi 4 bölü 3p eksi 1'in eksi 1'e eşit olması gerekir. Burada şuradaki eksileri sadeleştirirsek 20 eşittir 3p eksi 1, 21 eşittir 3p, buradan p eşittir 7 olarak bulunur. Yani p yerine 7 yazarsak bu iki doğru birbirlerine diktir arkadaşlar. Örneğimizde A noktasından geçen ve 2x artı 6y artı 5 eşittir 0 doğrusuna dik olan doğrunun denklemi isteniyor. Bu şu demek arkadaşlar. Böyle bir doğrumuz var. Kabaca çizecek olursak böyle bir doğrumuz var. Bir de A noktamız var. 0'a 2 noktası. Bu A noktasından geçen ve bu doğruya dik olan bir tane doğru vardır. Bu doğru. Bizden bu doğrunun denklemini istiyor. Öncelikle yeşil doğrunun denklemini bulabilmek için eğimini bulmamız gerekir. Öncelikle kırmızı doğrumuzun eğimine bakalım.
X'in katsayısı bölü y'nin katsayısını eksiyle çarptık. Yani bu doğrumuzun eğimi eksi 1 bölü 3'tür. Kırmızı doğrunun eğimi eksi 1 bölü 3 ise hangi sayıyı eksi 1 bölü 3 ile çarparsak eksi 1 yapar? O halde yeşil doğrumuzun eğimi arkadaşlar 3 olması gerekir. Bakın 3 ile eksi 3'ü çarparsanız eksi 1 olur. O halde eğimi 3 olan ve A noktasından geçen doğrunun denklemini bulacağız. Bunu tekrar söylüyorum, formülle yapabilirsiniz. Fakat biz pratikten yapalım. Eğimi 3 olduğuna göre bu doğrumuz kesinlikle y eşittir 3x şeklinde başlaması gerekir. A noktasından da geçmesi gerekiyor. Bakın x yerine 0, y yerine 2 yazdık. Ne oldu? 2 eşittir 0. O zaman eşitliğin dengelenebilmesi için sabit terimin 2 olması gerekir. O halde doğrumuzun denklemi y eşittir 3x artı 2'dir arkadaşlar. Örneğimizde bakın dik kesişmiş iki tane doğrumuz var. X eşittir 1 doğrusu da burada verilmiş. K'sı kaçtır diye soruluyor. Dikkat edecek olursak y eşittir 3x doğrusu orijinden geçer ve eğimi 3'tür arkadaşlar. Eğiminin 3 olması demek bu açının tanjantının 3 olduğu, yani karşı dik kenarın komşu dik kenarın 3 katı olduğunu söyler. Bu x eşittir 1 doğrusu olduğuna göre şu uzunluk 1 birimdir. Tanjantın 3 çıkabilmesi için buranın 3 olması gerekir. Bakın burası 90 derece. Öklit'ten 3'ün karesi 1 çarpı 9 olmalı. O halde A noktamız 10,0 şeklinde bulunur arkadaşlar. Bu soruyu eğimlerle de çözebilirdiniz. Yani bu doğrunun eğimi 3 ise buradaki D doğrusunun eğimi eksi 1 bölü 3 olması lazım. Bakın negatif sola yatık. 1 bölü 3 olabilmesi için bu açının tanjantı eksi 1 bölü 3'tür. O halde bu açının tanjantı da 1 bölü 3 olması gerekir bütünleyeninin. Buraya 3 bulmuştuk. O halde buranın 9 olması gerekir ki doğrumuzun eğimi eksi 1 bölü 3 olsun arkadaşlar. Örneğimizde bir doğrumuz verilmiş. OX ekseni üzerinde dik kesişen doğrunun denklemi soruluyor. Yani bu doğruyla x ekseni üzerinde dik kesişen başka bir doğru varmış. Bu doğrunun denklemi soruluyor. Demek ki bu doğru x eksenini hangi noktada kesiyorsa aradığımız doğru da x eksenini o noktada kesecek. O halde bunun x eksenini kestiği yeri bulabilmek için y yerine 0 yazıyoruz. Buradan x'i 4 bulduk. Yani 4,0 noktasında bu doğru x eksenini kesiyor. Diğer doğru da 4,0 noktasında geçecektir. O halde şöyle söyleyebiliriz. Bu doğruya dik olan ve 4'e 0 noktasından geçen doğrunun denklemi lazım.
Bu doğrumuzun eğimine dikkat edecek olursak eksi 1 bölü 2'dir arkadaşlar bu doğrumuzun eğimi. Hangi sayıyı eksi 1 bölü 2 ile çarparsak eksi 1 olur? 2. O halde bizim doğrumuzun eğimi 2 olmalı ki bu doğruya dik olsun. 4'e 0 noktasından da geçecek. Eğimi 2 olan doğrular mutlaka y eşittir 2x şeklindedir arkadaşlar. X yerine 4, y yerine 0 yazarsanız bakın 0 eşittir 8 oldu. Eşitliği sağlayabilmek için buraya eksi 8 yazmalıyız ki 0 ile eşitlensin. O halde bizim doğrumuzun denklemi y eşittir 2x eksi 8'dir arkadaşlar.